Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ben, ben Levent Boztepe. Evet, kuşçuların duayenlerinden Faruk Nezir hocamızın yanındayız. Kuşlarını almaya geldik. Ee, Faruk abimiz biraz rahatsızlık geçirdi. Rabbim şifalar versin. Artık ee, Levent ilgilenemiyorum diyor. Bakalım. Faruk abi kuş kalacak mısın? Var mı oynayan kuşu? Kaldı mı veyahut da ben gideyim ya. Ben ben gideyim. Ben gideyim. Tamam. Evet arkadaşlar, Faruk Nezir abimin yanına geldim. Beyler, Faruk abimin bir rahatsızlık geçirdi. Allah şifalar versin. Şu an kendisi iyi durumda. Allah çok şükür. Beyler, kuşlarını almaya geldik. Levent'im dedi daha ilgilenemiyorum. Çok fazla fazlalaştılar dedi. Beyler, abimin kuşları anlatmama gerek yok. Tüm Türkiye Faruk abimin kuşlarını bilir zaten. Evet Faruk abicim.
İşte sen de dediğin gibi <clears throat> biraz sağlık problemleri var. Benim de var. Eşimin de var. Ondan sonra e, pek gidip gelemiyorum yani. Pek gidip gelemiyorum. Ama tamamen bırakmak da istemiyorum. Hani bir meşgale olsun diye. Arada gidip gelirim diye. E, en azından bir yarısını bir azaltayım da. Yani biraz bakması da daha kolay olsun.
Aynen.
Ben çünkü gelmediğim zaman e, buradaki bakan arkadaş fazla kuş olduğu zaman bakamıyor. Hastalık olmasın falan diye. Böyle bir yarısını azaltacağım.
Tamam.
Bunlar benim beslediğim, yedi sekiz senedir beslediğimiz kuşlar. Ha yani e, işte aman aman şöyledir böyledir işte yarış alır falan diye de yani çok da böyle iddialı şeyler söylemek istemem ama benim severek beslediğim kuşlar. Yani e,
Senin severek beslediğin kuşlar zaten Faruk abi. Ben Türkiye seni tanıyor zaten Faruk abi. Senin ne beslediğini biliyor herkes. Sen
ya do- doğrudur, doğrudur ama benim kalbimden istediğim, benim gönlümden istediğim, şimdi bunlar karışık bir soy kuşlar değil. Hep bunlar birbirine iki, iki takım kuşun birbirine girmesinden çıkan kuşlar yani. Uzun zamandır bu kuşlara hiç içine başka yabancı kuşlar girmediği için kuşlar mesela normalde daha sert oynuyor yani. Daha sert.
anladım.
Yani ben biraz aslında biraz daha yumuşaması lazım kuşların ki daha güzel seyirlik olsun yani.
Aşı aşı kuşusun diyelim mi bak?
Ha, ya, yani bir, bir, aşı diyebilir. Artık yani bir denemek lazım. Şimdi ben tabii insanın elindeki kuşu bilmesi lazım ki yani nasıl bir kuş vuracağını ona göre aradığını bilsin yani.
Aynen.
Ya yani ben e, besleyebilirler yani. Beslenecek kuşlar, kötü kuşlar değil, güzel kuşlar yani.
Eyvallah abi. Eyvallah.
İnşallah alana hayırlı olsun, ne diyeyim.
Eyvallah abi benim.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz elinde liste var. Listeye göre bir kendine bırakacak, bir bize verecek. Bir kendine bırakacak, bir bize verecek. Arkadaşlar Faruk abimin kümesi böyle. Burada yeni uçurduğu yavruları var. Yeni yavruları. Burası çift taneleri. Çift taneler. Gördüğü gibi. Daha önce de gelmiştik. Zaten çekim yapmıştık. Faruk abim burada. Burada teke düşenlerdir. Bunlar da aşağı yukarı. Beyler aylardır gelmiyor Faruk abi. Bakalım. Beyler büyük kuşlar. Faruk abinin öyle konuştuğuna bakmayın. Mütevazi bir abidir çünkü. Hiç iddialı konuşmayı sevmez. Ama iyisini görünce hayatta affetmez. Bunlar sayfa kapatan kuşlar arkadaşlar. Arapları sayfa kapatan kuşlar. Bu Araplar beyler iki sayfa kapattılar yarışlarda. Biz çok iyi biliyoruz yani. Hazır mı Faruk abi? Uçtu, uçtu oynadı mı elindeki?
Ya şimdi bu vereceğim kuşların hepsi sökük, uçmuş oynamış kuş zaten yani. Ama e şimdi hani uzun zamandır belki bir senedir, belki iki senedir uçmamış damızlık kümesinde duran kuşlar yani. Ama hepsi bunların sökük zaten. Uçmuş oynamış kuş yani. Bu şimdi içinde, hani içinde hiç uçurmadığım belki ya bir tane vardır ya iki tane vardır yani.
Anladım abi. Anladım abi.
Ya bunların hepsi sökük kuş yani, uçmuş kuş yani. Sökük olmayan kuş yok zaten.
Eyvallah abi. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Arapları marapları kaçırmayın ha. Bak mesela o kadar, bunlar hepsi iddialı. Kırmızı göz Araplar. Beyler çok meşhurdur bu Araplar. Herkes çok iyi bilir bu kuşları. Beyler bu akşam var ya. Of diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bu akşam of diyorum of. Haydi bakalım.
Bunların hepsi sökük kuş yani. Hepsi sökük.
Aha çıktı abi.
Aha.
Lan lan lan.
Ama hepsi öyle bak, ayrım yok.
Evet.
Ayrım yok bak.
Söyle, bana söyle.
Şu kuşlar var ya, bunları ben parayla ben mesela iki sene evvel biri gelseydi şu kuşu isteseydi ben veremezdim ben parayla ya.
Evet.
Öyle kuşlar ya.
Eyvallah abi. Söyle abi söyle. Vallahi bak sen mütevazı bir adamsın ama.
Yok yok ben yok yok vallahi vallahi ben yok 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 yok.
Vallahi söyle abi, sen bana söylediğini söyle.
Ya
Ben biliyorum da Faruk abi. Şimdi insanlar, e, seni tanımayan insanlar var Faruk abi. Seni bilmeyen adamlar var.
ya şimdi Levent öyle bir şey ki şimdi biz bu ben bu kuşları seviyorum. Sevdiğim için hani şimdi met ediyor derler yani. Kendi kuşunu met ediyor derler yani. Kuş
Abi boş versene sen. Seni herkes tanıyordur Faruk abi.
ha, met ediyor derler yani. Şimdi bu kuşlar gerçekten güzel kuşlar yani. Yavru alınacak damızlık kuşlar yani.
Aynen öyle. Beyler ben yine sesleniyorum ha beyler buradan. Faruk abi yaklaşık bir senedir e, kuşları uçuramıyor bunları. Uçurun, idmanlayın görün. Ben yine aynı şeyi söylüyorum.
Bunlar abi al.
Uç, uçursunlar değil mi?
Uçursunlar abi al, on numara kuş bunlar ya.
Sarı göz değil mi Faruk abi bu da yine?
Evet hep soruyoruz bak.
Aynen. Hep sarı göz.
Uçurun arkadaşlar, ben o kadar söylüyorum. İdmanlayın.
Bak tek sarı boncuk. Bak boncuğunu da söylüyor.
Tek sıra boncuk.
Olursa uçursun.
Erkek mi bak abi bu?
Dişi.
Dişi mi?
Dişi.
He, dişiymiş. Arkadaşlar kuşlar hem metrajlı oynuyor, hem metrajlı hem sesli soluklu. Yani e, Faruk abi zamanında buna da bir yarışa giriyordu. Bir yarışı attı. Arkadaşlar iki sayfa kapatmıştı kuşu. İki sayfa. Bütün Zeytinburnu iyi bilir yani. Bu da uçum oynadı mı Faruk abi?
Abi bu da bu sertleşti uçururken bunu devam etmedim ben yani. Biraz yumuşatmak lazım yani.
Arkadaşlar Faruk abi nasıl terledi vallahi.
Şimdi bizim
Nasıl terledi? Evet, kimsenin giremeyeceği kümese gidik yine çok şükür. Faruk abim zannetmiyorum ki benden başka kimseye kuş vermez.
uçursunlar. Hiç uçmamış kuş bak bu eke. Hiç uçmamış.
Tamam.
Ama uçuracak bir arkadaşı var, uçursun bunu. Bak hiç uçmamış bak bak.
Kırmızı kırmızı boncuklu. Dişi mi?
Dişi.
Kırmızı boncuklu. Arkadaşlar duyuyorsunuz. Uçurun diyor bakın.
Yani hiç hiç dışarı yüzü görmedi yani bu. Dışı dış, dişi herhalde bilmiyorum yani biraz erkeğe de benziyor ama.
Erkeğe benziyor ama.
Erkeğe de benziyor.
Uçtu mu elindeki Faruk abi sabun?
Bu da, bu da sökük abi. Bu da sökük de epeydir uçmuyor yalnız bu kuş yani.
O da sök. Anladım. Anladım.
Şimdi yavru aldık, yavru aldım ben bundan da. Biraz zayıflamış yani. Şimdi biraz bir bakım yapsın uçursun da uçuyor ama.
Anladım. Tamam abi.
Sökük yani bu da sökük.
Araplarla bağlantısı yok mu bunun? Var mı?
Var anne tarafı var.
Bayıldı artık Faruk abi.
Evet.
Şu kuşların muhabbeti var ya bu Arapların.
Ha anlatayım ha anlatayım.
He. Anlat abi. Millet dinlesin abi.
<clears throat> Şimdi Levent'ciğim bu kuşlar iki çift kuştan ayrı ayrı kuşlar. Şöyle söyleyeyim. Mesela bir çift kuş baba Arap, anne dumanlı. Bu kuşlar biraz daha geç sökülüyordu. Biraz daha yukarıdan dört metreden beş metreden tutuyorlardı. Fakat içinden bir tane dumanlı çıktı bu takımdan. Bir dumanlı. İşte bu birinci sayfayı kapattı, ikinci sayfaya geçti denen kuş bu takımdan çıkan kuş. Dumanlı bir erkek. Şimdi biz bunu uçurduk. Fakat başka bir takım daha kuşumuz var. Bu kuşun da babası Noidi, annesi Mavi. Noidi o zaman benim kuşları uçuran seyis arkadaş vardı, Özgür isminde. O Noidi'yi uçurup getirmişti. Özgür getirmişti bana. Ondan sonra e, dişisi de e, mavi bir dişi. Onun da annesi sabuni, babası mavi. Bu Noidi ile mavi eşleşince bir tane boz bir Arap kuş çıktı.
Tamam.
Bu kuşu da abi biz biraz sertlik yaptı kuş. on, bir hafta, on gün, on beş gün hiç hep damlarda gezdi, uçuramıyorduk. Şey, uçuruma geçemiyordu. Bir gün bir baktık havada bir tane kuş uçuyor. Aa, bizim sertte olan kuş uçmaya başlamış. O gün girmeye başladı kuş. İki gün sonra yarışa attık. O kuş da otuz dokuz tane giriş yaptı. on dokuz tane yazdırdı.
Maşallah.
O da M G F'de o zaman üçüncü oldu.
Maşallah.
Ondan sonra e, ama kuş da çok güzeldi. Şimdi iki tane iki tane iki tane takım kuş var. İkisinin de yavrularını beğeniyoruz. Biri derece yapmış, öbürü de performans göstermiş kuş. O senesinin de sonunda ben Zeytinburnu'ndaki iş yerini kapat, kapat, kapatacaktım yani. Ondan sonra koyacak yerim de yok kuşları. Bu iki takımın yavrularını ben birbiriyle eşledim. Orada hata yaptım.
Hmm.
Bak orada hata yaptım. Kuşların anne babalarından çıkan yavruları ben birbirine girdim.
Anladım.
Yani ikisi de performanslı kuş, bir göreyim diye merak ettim. Bu kuşları birbirine girdim. Kuşlar ondan sonra sertleşmeye başladılar. Beni daha çok yormaya başladılar. Bunu fark edince ben tekrar kuşları eski haline getirmek için eşleşmeye başladım. Şu anda mesela şu anda aşağı yukarı bunlar böyle eski haline gelmeye çok yakın bir hale geldi yani. Şu anda bunlarda o kadar fazla bir sertlik kalmadı yani. Ama bunda da benim de artık şimdi e, <laughs> performansım düştü.
Anladım. Senin performansın düştü.
Benim performansım düştü.
Allah şifalar versin Faruk abi. Allah senin başından eksik etmesin abi.
Ha, yoksa yani beni bu yedi sekiz sene bu kuşlar beni şey yaptı yani. Oyaladı. Yani güzel kuşlar da uçurdum. Ha, beğenmediğin kuş nedir? Beğenmediğin kuş, hani beğenmediğin kuş çıkmadı mı? Çıktı. Beğenmediğim kuş şudur. İşte biraz fazla sert yapmıştır. E burada atmaca da alıyor. Yani biraz kuş yükseldiği zaman, biraz yuk- yukarıya doğru çok fazla gittiği zaman hemen geliyor atmaca alıp gidiyor. Hiç affı yok yani.
Aferin.
Onun için ben bu kuşları, bu sert yapan kuşları burada ikili, üçlü yukarıya vererek fazla rahatlatamıyorum. Çünkü hemen geliyor atmaca alıyor. Ee, yani beğenmediğim tarafları bu oldu. Yoksa bu kuşlarda boş inme, sessiz kuş çıkması, hani beğenilmeyen dediğimiz şeyler, o tarz hiçbir bunlarda böyle bir kuş çıkmaz yani.
Anladım.
Bunlar hepsi sesli, altı dolu, fişekleri güzel, taklalı.
Kaç metre fişek yapıyorsun Faruk abi?
Abi bu kuşlarda bak otuz metre, kırk metre oynayan kuşlar da çıktı. on on beş metre, yirmi metre oynayan kuşlar da çıktı. Şimdi bu dedim ya hani biz iki grup kuşu birbirine karıştırdık diye.
Evet.
Şimdi bundan kaynaklanıyor işte. Mesela halbuki o ilk dediğim e, Arap ve dumanlı olanlar hep uzun metrajlı kuşlardı. Hep uzun metrajlı kuşlardı.
Ee, öbür takımda daha orta metrajlı. on on beş metre oynayan kuşlardı. Bu ikisini birbirine girdiğimiz için şimdi çıkan yavrular da her ikisine de böyle benzeyen kuşlar çıkabiliyor yani. Kuşların hikayesi de bu.
Evet, yeni başlayan bir mavi yavru. Evet, yeni yeni başlıyor arkadaşlar. bir iki bir iki. Kötü hizmet eder misin Faruk abi? Yok.
Ya ama o içerideki çekilen video.
Evet arkadaşlar, ben yayını kapatıyorum. Faruk abi son bir güzel bir söz söyleyecek inşallah.
İşte Levent'e ben kuşları verdim. Bu kuşlar e, son olarak tekrar söyleyeyim de benim severek beslediğim e, kuşlar. Yani bu kuşları e, kendi kuşlarınızla aşı da yapabilirsiniz. E, kendi aralarında da eşleyebilirsiniz. E, alan hayrını görsün. Güle güle beslesin.
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Arkadaşlar e, Faruk abimiz biraz mütevazi abi. Çok net konuşmuyor. Arkadaşlar çok büyük kuşlar aldık. Allah'ın izniyle akşamleyin bu kuşlar çıkacak. Beyler öyle altları boş falan filan kuşlar değil. Çok dolu kuşlardır. Yeter ki uçurmasını bilin. Faruk abi yemli uçurur. Biz yemsiz uçuruyoruz. Faruk abi üç ayda bir kere gelir. iki ayda bir kere gelir. Evet arkadaşlar, akşam saat dokuz buçukta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.